Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz teyzeleri. Benim kızım böyle şişti oldu. Instagram sayfamızı açtık ama yüzü kapalı. Şimdi şöyle mama takviyesi yapıyorum. Dediğim gibi sağ göğsümü almıyor. Yetersiz geliyor.
Anne çekeyim mi?
Emziriyorum ama arkadaşlar kesinlikle.
Anne kazana.
E, günde bir sefer veriyorum.
Dört.
Evet, oğluşum da burada. E, şimdi misafirler gelecek bebek görmesine. Şehri teyzeler, kaynanam, e, geline İsmail falan. Onun da bebeği var, iki aylık oldu. Geliyoruz dedi ama gelen yok daha. Eşim de e, led ışığı falan bir şeyler almaya gitti.
Yet iki iki altı yedi.
Bakalım. Şimdi ben bu güzel kızı doyuruyum. Sonrasında görüşürüz.
Yedi.
Herkes bana annem geliyoruz dedi ama gelen giden yok. Ben şöyle bir kendime e, kompostu koyacağım.
Anne bunu çek.
Kendimi üşütmeyeyim dedim. E, ne annem?
Anne.
Bir üzüm kompostosu yapacağım. Hoşaf. E, sütüm olmasa adına bir de tarhana çorbası yapacağım. Üst komşumun getirdiği tarhanayla.
Anne bunu çekeyim.
Çek anneciğim.
Çek.
İyi.
Bunu apata tutun.
Tamam, sen oyna. Ben bunları yapayım misafirler gelmeden.
Anne bunu çekeyim.
Tamam.
İki kaka bir şey yapacağım.
Seni mi çekeyim? Onlar hemen e, kompostuyu e, yapacağım. Şuradan düdüklü tenceremi alayım. Şuna az bir tarhana yapayım. Büyük ihtimal Kezban annem yapıp getirir çorba falan da. Bugün sormadı bir şey istiyor musun diye. Onu da pek yormak istemiyorum. Zaten e, Yunus var. Yoruluyor. Bir tarhana yapayım hafızasını. Barbunyam varsa barbunya yaparım. Şöyle eşim üzüm almıştı. Al demiştim daha doğrusu. Komposto yapacağım diye. Sargıcam varken almıştı sağ olsun. Şu düdüklü de bolca kompostu yapayım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü sütüm olması gerekiyor. Şimdi bunu sağacağım. Pek mama vermek taraftarı değilim açıkçası. Ama işte e, şimdi tam sarılık şeyi ya. Onun için vermek durumunda kaldım. Hı. Aha, kırılıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kompostumu koyayım. Kaynasın. Yıkayayım bir güzel. En son şekerini eklerim. Hepsini de yapacağım arkadaşlar. Bol bol yapacağım. E, hep sıvı tüketeceğim. Katı tüketmek istemiyorum fazla. Katı bir de kilo aldırıyor.
Üzümü de çok güzelmiş. Şeyi yok, sap. Bazen sap oluyor, çürük, çeri oluyor ya. E, bunda yokmuş. Oh, tamam. Yine şöyle bir daha bir sudan geçireyim, yıkayayım da. Bir de ben kompostunu seviyorum arkadaşlar. Ebru da sağ olsun o gün kompostu getirmişti, kayısı. Ayşe abla yapmış galiba ya da kendisi, belki yanlış anlamış olabilirim. Ee, gerçekten kabızlığa birebir çok iyi geldi hastanede. Eşim falan da almış. Gülcan falan da aldı. Gülcan da sürekli çorba alıp alıp içirdi. Allah razı olsun. Vallahi el bebek gül bebek baktılar. Her ikisinden de Allah razı olsun. Rabbim ne derdi ne sıkıntısı varsa Ebru'nun da Gülcan'ın da gidersin. Kaynanamın da aynı şekilde. O da yapıp yapıp getiriyor. Heh. Şimdi şöyle bolca koydum canlar. Düdüklüye. Ay pek ağır da kaldırma dedi doktor ama işte bazen teyzem aradı. Kızım dedi iç dikişlerin dedi patlayabilir, iltihap tutabilir dedi. Ayağını sıcak tut. Vallahi dedim teyzesi çorap giymeyi sevmiyordum. Şimdi teyzem aradı sağ olsun, Allah razı olsun söyledi. Çorap giydim. Hatta patiğim yok. Ebru'da ya da Leyla'da varsa onlardan isteyeyim. Kalın patik giyeceğim ayağıma. Ebru'ya arayıp söyleyeyim de onlar da varsa isteyeceğim. E, çünkü patik giyeyim daha sıcak tutayım kendimi. Terlik falan da var. Hatta şunu da taktım. Teyzem vallahi öyle bir uyardı ki Allah razı olsun. Kızım dedi kendini sıcak tut, iltihaplanı içten. Dıştan anlamazsın dedi. Ama şurada biraz sancı ağrı mı var bir şey var da bilmiyorum, bakalım hayırlısı, sezaryen bayağı zor oluyor dedi. Ben kaç senedir daha yeni yeni geliyor dedi kendime. Şimdi ne yapacaktım ben? Bunu da tarhana yapacaktım. O kaynasın. Ah, bismillah. Toprak, Elif Alya'ya bak arada anneciğim. Bir tane de rezene yapıp içeyim. Şunu Gülcan yarım bırakmış. Kuzum benim. Ay ay öldürün kulağını da. Yere bomboş Gülcan'ın da. İnsan arıyor ya vallahi. Gurbetlik zor ya. Videosunu izledim, gözleri dolmuş. Ağlayacak. Beni ağlattı buradan. Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz daha şey yapacağım. Şöyle taze fasulye pilav yapayım canlarım. Şu tarafta bir acı var. İnşallah dikişler falan bir şey olmamıştır. Ama mecbur yapıyorum. Dört çocuk olunca arkadaşlar. Şöyle bir, iki. Bunu şöyle ıslatayım da. Sıcak suya. Sonra dört su bardağıyla pişireceğim. Bu basmati pirinç. E, bu farklı pişiyor. Hemen bir de taze fasulye koyayım. Ya da bezelye mi koysam patatesli? Evet, ondan koyayım. Belki çocuklar yer yemez. Kapansana sen de ya. Elif ne yapıyor? Annem uyuyor mu? Gerçi duyarım sesini de. Uyuyor. Elif kız uyusun bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. En kolayından hemen patates yemeği yapacağım. Bir tane de soğan alıp geleyim. Arkadaşlar şurada tarhanam. Tarhana yapacağım. Komşumun getirmiş olduğu. Ee, şimdi şu bezelyeyi şunu da yıkayayım. Kaynanam çorba getiriyor ya. Bunu boşaltayım dedim. Tarhanasını geri vereyim. Bunu da dolaba koyuyorum. Isıtıp ısıtıp yiyorum. Yiyeceğim kadar alıyorum. Hemen şipşak yapayım. Elif Ali uyanmadan. Yanına turşu, salata, yoğurt, ayran falan yaparım. Hı. Hı.
Ah, bıçağım hiç kesmiyor harbi. Gülcan'ın dediği gibi. Bilemek gerek. Susuyorum. İş yaparken susup gitmişim. Evet. Haydi bismillah. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bir an susmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir an önce yapayım, içeri gideyim. Çünkü mutfak soğuk. Gerçi yemek yaparken sıcaklıyor da. Toprak da içeride. Ee, Ali top oynamaya gitti arkadaşlarıyla futbola. Ertuğrul da evde. Dedim evet. Top Kaan Bilge evinde. Eşim de gelir belki birazdan. Sonra Kaan'la e, Bilge evinden alıp şeye götürecek. Krampon almaya alışverişe gidecekler. Dedi ben hızlı hızlı geliyorum. Koçtaş'a gideceğim. Gelemedi benim herif. Gelir birazdan dedim. Fazla hızlı hızlı yürüme. Ee, diz bağında kopma var ya arkadaşlar. Yırtık pardon, kopma değil. Dedim dizin ağrır. Tamam dedi de. Şu bezelye yemeğimi yapayım. Pişsin bakalım. Kompostum da oluyor elhamdülillah. Ay. Ha, bunun şeyi. Buna da yağ dolduruyor. Hı.
Tarhanamı da yapayım. Çocuklar mis gibi yesin. Pilav yapacağım birazdan. Canlar, ben yemeğimi yapayım. Sonrasında görüşürüz. Katlanacak çamaşırlarım var. Vallahi mecbur yapıyorsun sezaryenli de olsan. Yapacak bir şey yok. Ee, bir de öyle devamlı yatınca da sıkıntı arkadaşlar. Kendimi yormadan yapmam gerekiyor. İnşallah dikişlerim iyi diyelim. Allah'ım. Sadece şu altlarda bir ağrı oluyor fazla yoruldum mu. Öyle yani. E, patates soyacağım ben. Sen şöyle tarhanamı yaptım. Pilavım oluyor, postum oldu, bezelyem oldu. Şimdi şöyle misafirlere geldiler, içerideler. Böyle hazırladım. Annem dedi yediler, içtiler, hiçbir şey yapma. Dedim olsun. Şimdi meyve suyuyla vereceğim. E, misafirlerim gitti.
Kullanayım.
Şimdi şöyle çorba koydum kendime. Yemek, pilav, turşu istedi Toprak.
Ku. Ku, ku, ku.
Bu da kompost. Buna koydum soğusun diye. Su mu? Tamam. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik.
Hı.
Eşim alışverişe gitti demiştim ya sizlere.
T.
<laughs> Toprağın kucağında görüyorsunuz.
Küp.
<laughs> Dur. Bayağı ağır. Bir saniye anne. Bir saniye bir şeysini şey yapacağım.
M A.
Kaldır şöyle. Dur resmi alalım. Al. Annem yavaş. Bir bırak. Şöyle bir bırak, kaldırma sen. Bak elim acıdı. Karnım acıyor.
A.
Şöyle yapacağım. Dur. Evet arkadaşlar.
Box, box.
Boş. Evet.
Ve imaksa.
Evet. Ee, benim biliyorsunuz hı hı, iyi marka.
Mavi makas boxlu.
Ee, şöyle bir saniye.
Ben bastı makası box. Kırmızı yerleri basmak aldım.
Heh. Şöyle yakından çekelim.
Ben yaptım yaptım.
Tamam. Toprak gel. Yavaşça şöyle indir. Bu taraftan açacağız galiba. Dur dur, ters. Bu taraf mı?
Ben.
Tamam, şimdi bir konuşayım, açacağız.
Tamam açayım.
Sen yavaşça aç. Ee, eşimin doğum hediyesi arkadaşlar. Ee, bir de ayrıyetten tamam.
Aç. Çok kötü bu.
Yavaşça açalım. Bekle, açacağız. Tamam.
Ben çok kötü açayım.
Biliyorsunuz ki altı ay boyunca ağır kaldırmamam gerekiyor. Benim temizlik robotu İhlas'ın. Bayağı ağır, sulu, uğraştırıyor. Onun için eşim böyle bir şey aldı. Aslında Shark marka mıydı? Kendi kendi haznesini temizleyen. Ondan almayı düşünüyordu. Bana daha şey geldi o. Dedim en azından temizler kendini ama bir süre sonra kendini de temizlemen gerekiyor. Eşim gitmiş bunu almış, sürpriz yaptı. Bir geldi, elleri dolu.
Ee, anne. Bak, bak.
Hı hı. O duvara sabitlenecek.
Anne ben bunu alacağım.
Tamam anneciğim.
Küp küp de.
Hı.
Ha, bayağı plastiği iyiymiş. Burada arkadaşlar şöyle bunlar. Bu halıyı döverek süpürüyor galiba.
Konuyor.
Evet, halıyı döverek süpürüyor. Ee, dövme değil de anlatamadım.
Bak. Konuyor, o kokuyor.
Sağa sola dönüyor.
He.
Sabitleyebiliyorsun. Buradan boru tak çıkar. Böyle bir tane süpürge aldı. Ama diğer markada şeydi. Mesela köşelere girmiyordu ya. Diğer köşelere girebiliyordu. E, bataryalı e, seksen dakika mı dedi? Ne kadar dedi? Şimdi hatırlamıyorum.
Aç.
Bayağı bir gidiyor dedi.
O.
Hı hı.
Çekildi.
Krem beyaz renkmiş.
Bebe. Burada beyaz kıyaf.
Ver. Dedim ben bu sefer sana bırakıyorum. Bazen aldırıyorum bazı şeylere, pişman oluyorum. E, bu haznesi de arkadaşlar e, çıkartıp yıkanılabiliyor.
Hmm, bukan.
Eşim izledi videoyu da ben tam izlemedim açıkçası.
Bukan küçüyor.
Yalan konuşmayayım sizlere.
Annem ya bukan küçüyor.
Hı hı.
Bukan bir bukan.
Tamam, baban onu açar, izlerim ben yine. Şu içindeki filtre arkadaşlar yıkanabiliyor, HEPA filtre. E, koku falan yapmıyor. Metal e, ve kağıttan değil.
Annem bekle. E B B.
Hı hı, böyle o şuradan takılacak.
E bu kaç aldık sekiz.
Hı hı.
Bir yerden kaç aldık sekiz.
E, bayağı bir ağır ürünmüş açıkçası. Anneciğim şunu eline dikkat et, şey olmasın.
Ha.
E, diğeri de aslında şeydi. E, filtresinde koku vardı. Koku yapmıyor lavanta. Ama bir süre sonra o lavanta da bence koku yapar.
Annem.
Çünkü pislik oraya gidiyor.
Annem biliyorum.
Onlar ne?
Kaçıyor. Şimdi şey aldı. Kuala muka ekliyor.
Hı hı. Tamam.
Bunlar.
Ee, bu bilgisayar masası, koltuk araları, bu uçtuğu kısımları temizlemek için aparat.
Korku.
Şu an açıkçası e, size böyle tam detaylı çekemeyeceğim arkadaşlar. Şu an kutu açılışını yapıyorum. Ve bu plastikmiş uç, şu kısım. E, ben bunu e, kullandıkça, deneyimledikçe sizlerle paylaşacağım.
Bunlar bir şey kaçıyor. Bebe bir şey kaçıyor.
E, bu serinin bir alt modelini Ebru arkadaşım kullanıyor.
Bunlar kaçıyor.
Çok memnun. Leyla da kullanıyor. E, benimki bir üst seviyesini almış eşim.
Onlar bir üç
Hı hı. Anneciğim öyle değil galiba. Dur.
On.
Bak şuralardan şöyle açıyorsun. Eline dikkat et, bir yerin acımasın.
Bunlar.
Dur hele, öbür taraftan mı açılacak? Kaldır. Kutu elini kesiyor. Dikkat et.
Evet, bakıyor.
Hı.
Çok ağır.
Ee, şöyle bir tane batarya şarj aleti ama makine gerçekten ağır.
Bebe kaç aldı?
Şarj ilerleyen zamanlarda dedi. Şimdi bir tane daha şöyle batarya yedek alırız dedi.
Basta. Evet.
bir milyar mı beş yüz T L mi ne öyle söyledi.
Çok pahalı Bu için çünkü.
Şu an indirime girmiş. Normalde arkadaşlar daha yüksekti fiyatı. Alışverişe gittiği vakit görmüş, almış. Bunu tut annem, düşürme sakın.
Bunları Ben maç yok.
E, bu da işte e, koltukların üstüne falan süpürmek için aparat.
E e kiki kurdu.
Kedi tüyü mü? Tamam. Hmm.
Oluyor. Annem karnı.
Bir adet de böyle uç var. Başucu var mı?
Bir
Varmış. Hmm.
Kendini kendini pakalıyor.
Bu galiba duvara monteleme şeyi.
Kuala moka eti.
Bakayım.
Evet, sana kuala moka eti. Çok iyi.
Hı, asıl süpürgenin gövdesi burada. Anneciğim dikkat et.
Aç.
Hı.
Anne bu.
Süpürgenin gövdesi de böyle.
Kaç.
Ee, yine şu bilgisayar arasını falan süpürmek için bir aparat.
Bu.
Ee, bu da koltukların arası falan vesaire.
Kokot aldatı. Anne diğerlerini kaç.
Aslında bunun başka bir ucu daha vardı. Bir saniye anneciğim.
Nuru.
Ve en güzel yönü de arkadaşlar.
Elliyor.
Ee, evet.
Bukan elliyor.
Dur. Bakın süpürürken
He kokot altı için.
koltukların altı için e, şöyle eğiliyor.
E kanı karlı kıkıyor içine.
Ama bir süre sonra bu boru yırtılmaz mı arkadaşlar?
Yıkmaması annem iyi.
Bilmiyorum, ona göre tasarlamışlar. doksan derece arkadaşlar eğiliyor.
Anne.
Koltukların altına rahatça girebiliyor. Sizin eğilip e, yapmanıza gerek yok. Bu da metalmiş. Hadi ver.
Bunu ne yapacağım?
Hı? Deneyelim bakalım.
Ben çevireceğim.
Hanemize hayırlı olsun. Ama bayağı bir
Anne lütfen aç.
ağır arkadaşlar. Dur bir kapat. Dur anneciğim.
Lütfen.
Bir saniye anne.
Tamam.
Hı, bunu bir saniye.
Bukan Keliya olur. Bukan keliya.
Hı.
Keliya.
Hı hı.
Bukan. Ya ya.
Sokamadım ki. Takamadım daha doğrusu.
Ama kaçma.
Arkadaşlar maksimum seviyesi var.
Uy.
En iyi seviyesi var. Enerji tasarrufu var galiba. Şu an falan gayet güzel.
Anne.
Şarj az diyor. Tamam. Bu turbo. Bu da daha çok.
Anne.
Şarjım bitti.
Ya.
Dur.
Bu şimdi.
Şu ucunu o öyle.
Aa. Bu sen.
Ha onu o şekil mi şarj tak? Toprak, bilmediğin şeyleri takma sakın.
Anne maç.
Bak yanlış takarsın, baban gelince takarız.
Bu ne? Bu içi çok kokuyor.
Bu da böyleymiş. De. Hı, bu oldu bu şekil. E, bunu şarj yapmamız gerekiyor.
Anne bu şansı.
Şarjımız bakayım. O elimiz ne?
Ben çok iyiyim.
Bu koltuktan toz çıkacak mı?
Anne ben çok iyiyim.
Al düşürme. Halının üstüne dene istersen bir de. Halının üstündekileri süpür. Ver bir bakayım. Ver. Dur annem. Uf, şuralara dökülmüş. Vallahi halıyı çok güzel çekiyor. Yapışıyor. En düşük ayarda bile ekonomide. Bu da şu an hala parası değil ama. Anam, amma pasaklıymışım.
Baba ne için onu altabiliyor?
Ya bu halı yıkanılmış temiz halı. Ay ben şok.
Bukan bak Bukan çekiyor.
Dur dur. Hayır, yakından göstereceğim. Ya hiçbir yer süpürmedim, düşünün.
Hmm.
Amma pasaklıyım. Size şöyle detaylı açayım. Flaşını açtım. Çıkan tozu görüyorsunuz ve koltuktan halıdan çıkan mesela dur.
Onu küçük.
Bakın. Süpürmedim dahi sizin gözünüzün önünde.
Hmm.
Ben şok. Al bunu şarja tak bataryasını. Yani aparatları böyle. Neyse, eşimin kesesine bereket. Allah razı olsun. Güzel günlerde kullanayım. Gördünüz içindeki çıkan kiri. Şuraya iki sürdüm. Bir de koltuk, başka hiçbir yere sürmedim. Yani bayağı güzel performansı. İnşallah ilerleyen zamanlarda da öyle olur. Şimdi şarja taktık. Ben makineyi kullandıkça ve bilgilerini öğrendikçe sizlerle detaylı paylaşırım. Sen karışma, baban gelince takar oğlum.
Kuk,
Babam mont alacak, bekle.
Kukban. Bir.
Mama
Ee, Elif Arya uyurken yediğim iki üç bulaşık var. Onları neyse eşim de gelsin yemeğini yesin Ali falan.
Anne kaç
Ona göre hallederim. Biraz Elif'i şimdi emzireyim. Ee, daha sonrasında da emzirdim de yine emzireyim ya da uyurken biraz uzanmak istiyorum.
ve anne. Anne kaç aylık boktan fırça.
Misafir falan vardı, otur et.
Kaç aylık boktan fırça.
Biraz dikişlerim gerildi. Yani neyse bugünlük benden bu kadar. Ee, videolarımı izleyip beğenirseniz ve hype puanı verirseniz çok sevinirim.
Epi on bin yazdım.
Tamam. Ee, beğeniden sonra hype çıkıyor arkadaşlar. Çok önemli mutlaka. Hype puanı istiyorum sizlerden.
Anneme on bin yaz.